Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Betimleyici bir anlatım kullanılmış, nesnel anlatım tercih edilmiş, tanık göstermeye başvurulmuş. D şıkkında fantastik bir anlatım, yani hayali bir anlatım vardır. E şıkkı gerekçeleriyle birlikte bir tavsiyeye yer verilmiştir diyor. Yazarın kitabındaki hikayelerin güzelliği fantastik olmasına rağmen hayatın kendi akışı gibi bir anlatımla süre gitmesi. Biraz gülüyor, biraz üzülüyorsunuz. Biraz sinirleniyor, biraz hak veriyorsunuz. Hikayeler ne koskocaman bir iyi sonla bitiyor ne de büyük bir acıyla. Hayat gibi biraz acı, biraz mutluluk. Karakterler de büyük değil. Kendi hayatlarının içinde yuvarlanıyorlar. İleri gittikleri kadar duruyorlar. Gözlerini kapatıp maceraya bodoslama atlamıyor, evirip çeviriyorlar. Hatta bazen gönüllerin istediklerini bir kenara koyup akıllarının uyarılarını dikkate alıyorlar. O yüzden Natalia Babbitt'in hikayeleri rüyalara kapılmadan hayallerini yaşamaya çalışan her çocuğun okuması gereken hikayeler. Burada son cümlede bir tavsiyeye yer verilmiş. Her çocuk okumalı diyor bunları. Bu bir tavsiye. Peki neden? Çünkü bunlar akıllarını bir kenara koyup uyarılara dikkat ediyorlar. Akıllarının uyarılarını dikkate alıyorlar pardon. Öyleyse burada gerekçesiyle birlikte bir tavsiye verilmiştir. Yani doğru cevabımız A şıkkındadır.